Merhaba arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sessizce Bir Aşk kanalıma hoş geldiniz. Hepinize önceden teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, 16. bölüm Çukur'un yani 4. sezon 16. bölümde neler olacak? Evet arkadaşlar, Yamaç ne düşünüyor? Yamaç'ın hamleleri ne olacak? Biz bunları sizleri anlatıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Yamaç Koçovalı Erdenetlere büyük darbe vuruyor. Evet, önce Cengiz Erdenet'i işkence yapıyor ve Cengiz Erdenet hastaneye düşüyor. Ondan sonra ise Kulkan'ın kaçırdığı Nehir ve Efsun'u kurtarıyor arkadaşlar. Ve geride kalan kim? Evet, hepimize meraklı gelen bu. Evet arkadaşlar, izlemede kalırsanız bizim kanalımızda nelerin olacağını göreceksiniz arkadaşlar. Lütfen kanalımızı izlemede kalın ve Çukur dizisinde nelerin baş verdiğini öğrenin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kim abone değilse lütfen kanalımıza abone olmayı diliyoruz arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederiz arkadaşlar. İyi seyirler arkadaşlar.